Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Yaratıcımızın, Rabbimizin irade sıfatına dair çok uzaktan bir gönderme yapalım diye düşündüm. Bizim düşünen, muhakeme eden varlıklar olarak en büyük görevimiz, en temel görevimiz bu alemde bizi yaratan, alemi yaratan Rabbimize iman etmek, ona ubudiyetle mukabele etmek, onu tanımaya çalışmak ve ona muhabbetle yönelmektir. Onu tanımaya marifetullah deniyor ya, marifetullah sınırsız bir alanı kapsar. Çünkü Rabbimiz mutlaktır, sonsuzdur ve sınırsızdır. Fakat Rabbimiz kendisini bize varlık alemiyle tanıtmaktadır. Kur'an'la tanıtmaktadır. Resulullah'ın aleyhisselam sözleriyle tanıtmaktadır. Ve küçük bir alem olarak bize verdiği özelliklerle bize kendisini tanıtmaktadır.